Anaysam sana kaptırırsam pu desin cennet bana.
Bu geçen sekseninci uçak.
Sinem Ata Semra Özgen arasında ateşli tartışmalar yaşanırken kendi
Metin'im hala gelmedi. Ay yolda sakın başına bir şey gelmiş olmasın Metin'imin. Ay gitti de gelemedi Metin'im. Yuvamın erkeği, evimin direği. Nasıl nasıl iyi bir insandı Metin'im benim. Dizi başlıyor, ben de Metin'e daldım öyle. Unutuyordum az daha. Heh. Reklam. Hayır yani tam dizi başlayacak zart reklam sokuyorsunuz. Madem araya reklam alacaksınız, o zaman niçin diziyi başlatıyorsunuz? Ben bunları hiç anlamıyorum ki bunları ben. Kapı çaldı, Metin'im geldi. Sen başlama, ben geliyorum.
Abla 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 abla.
Hiç, hiç seninle ilgilenemem. Benim dizim başlıyor, çekil Ruhi.
Tatlı tatlı aldım abla.
Tatlı mı aldın? Canım kardeşim.
Beni de terk ediyorsun.
Nasıl da yalancısın.
Ha, sorun değil. Gerçekten.
Ne yalanı, vallahi tatlı abla.
Ya senin paran yok, bir şeyin yok. Nasıl tatlı al- Ruhi sen...
Ya, dinle, e, dinle. Ha, beni e,
Sen hırsızlık yaptın, banka falan mı soydun? Yetişin, hırsız var, evimizi soyuyorlar, yet...
Abla ne yapıyorsun ya? Kendi kardeşini üç kat şerefsiz yaptın ya. Ben çalışıyorum, iş buldum. Artık karşıda bir genel müdür var.
Genel.
Müdür.
Aa, ay, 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 ay. Ay bugünleri de mi görecektik? Ay ben seninle gurur duyuyorum canım kardeşim. Şu mendili vallahi dizide ağlayacağım diye ayırmıştım. Nasip sanaymış.
Abla yapma gözünü seveyim. Bırak artık bizim hayatımızda gözyaşına falan yer yok. Artık elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacaksın abla. Hatta böyle su bile yok hayatımızda.
Su yok. Peki Ruhi, şimdi ben merak ederim. Bu firmada böyle bir gelecek vaat ediliyor mu? Yani kariyer mariyer yapabilecek misin sen?
Bu bayağı bir İtalyan firması abla.
Ne diyorsun, İtalyan mı?
Yes.
Bak bak tüylere bak. Tiken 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 tiken.
Ay canım.
Adı ne bu firmanın?
Kimin adı ya?
Bu firmanın adı ne?
Ha bu bayağı bir firma ya. Adı falan var. Böyle uzun bir adı var. Adı var ama firma.
Dur sonra konuşuruz, şimdi benim dizim başlıyor.
E, tamam.
Evet.
Ay.
Ve
Ne bu ya?
Ay.
köpeğim Barbie ile de.
Kahroldu çocuk, kahroldu çocuk, kahroldu çocuk.
Ve şarabı da ben getiririm.
Harika.
Anam bu ikisi kardeşmiş.
Salı gecesi.
Şöyle iki.
Ha öteki de onun kardeşi çıktı.
Aa!
Allah vermeye.
Allah Allah.
Aman, aman sakın Metin'le ben de kardeş olmayalım.
Nerede kaldı bu yemek vaktinde, hep evde olurdu. <laughs> Nihayet geldi beyefendi.
Merhaba komşum.
Ürperi Hanım.
Ee, şöyle bir geçiyordum da.
Buradan şöyle bir geçilmez, burası apartman. Ben cümlenizi tamamlayayım. Uzun zamandır Afet Hanım'ın sinirlerini bozmadım. Şöyle bir geçip uğrayıp kadının sinirlerini bozayım diye düşündünüz değil mi?
Yok, ben size tatlı getirmiştim. Buyurun.
Teşekkür ederim de ne mana şimdi bu?
Ruhi işe girdi. Gelirken de tatlı getirmiş. Biz yedik bitiremedik derken aklıma siz geldiniz Afet Hanım. Hem dul hem öğretmen maaşıyla alamazsınız diye aldım size getirdim, afiyet olsun.
Ben dul değilim efendim, hiç evlenmedim. Görüşürüz.
Afet Hanım, Ruhi müdür oldu.
Nedense benim tanıdığım bütün deliler müdür oluyor. Bizim okulun müdürü de öyle. İnşallah siz de yakında bir müdürlük bulursunuz.
İnşallah efendim, darısı Keramettin'in başına. Biraz geç öğreniyor galiba. Herhalde genetik bir şey, neyse görüşürüz.
Ay ben ne ceza işledim, ne günah işledim de bunları verdim benim başıma acaba?
Sizi duyuyorum Afet Hanım. Hiç hoş değil.
Abla.
Birine mi bakmıştınız?
Başlıyoruz yine.
Yemek saatinde gelmediğinize göre karnınız aç değil.
Abla içeri girip konuşsak bütün apartman bizi dinliyor.
Hayır, dinlemiyorum.
Geç içeriye. Sizin başka işiniz yok mu Ürperi Hanım?
Ruhi. Ruhi'ciğim. Hani Müjde ablasının bir tanesi Ruhi'si?
Hmm.
Hani Müjde ablasının bir tanesi? Aman annem işte. Ruhi kalk, kalk vallahi işe geç kalıyorsun, kalk.
Ama dur biraz daha ya.
Biraz daha yapayım peki. Aman da aman, benim kardeşim büyümüş de işlere mi gidermiş? Aman benim kardeşim işlere mi gidermiş benim kardeşim. Evimizin erkeği.
Hmm.
Canım.
Abla.
Ha.
Sağ ol abla. Ay. Böyle uyandırılmayalı ne kadar zaman olmuş abla.
Beğenmediysen bir daha uyandırayım.
Yok yok. Son kalkış gayet iyiydi.
Canım kardeşim, seninle gurur duyuyorum ben. Bakayım senin gözlere, ben bir bakayım. Ay bu gözler aynı ben. Puh maşallah.
Ben şimdi hazırlanayım abla, sen git tamam mı?
Tamam sen hazırlan, ben de sana yolluk bir şeyler hazırlayayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Ruhi biliyor musun? Keşke Afet Hanım'ın kardeşi Keramettin de senin kadar başarılı olabilse. Ama olamaz. Niye? Çünkü biz onlardan daha başarılıyız Ruhi'ciğim. Sen başarıdan başarıya koş inşallah.
Hadi koşacağım abla. Hadi sen git, ben bir şey yapayım, hazırlanayım hadi.
Maşallah.
Abla ben sana geri git ileri git deyip çıkartırım ben seni buradan.
E öyle yapacağını gidip sahibini bulsana bunun.
Abla ne yapacağız, sahibine turşusunu mu kuracağız?
Al Tanrım aklımı zaten bende değil.
Al.
Çekil. Günaydın Afet teyze.
Günaydın. Hayırlı olsun Ruhi, işe başlamışsın.
Ee, evet efendim, e, işe başladım. E, çok yoğun bir insanım. E, şimdi bir randevum var. Acele işe gitmem lazım. E, meşgul bir insanım ben. Görüşmek üzere.
Bunu şirketten mi verdiler?
Neyi efendim?
Motoru.
Ha evet. Önce spor bir araba verdiler. Onu istemedim ben. Bunu tercih ettim. Ayıptır söylemesi, benzini bile şirket veriyor. <laughs>
E işten motor verdiklerine göre ciddi bir iş.
Buna motor verdiklerine göre ciddi olmadıkları kesin abla.
Ruhi, ablasının gülü.
Dur bak yolluk sana kelle paça yaptım, yersin yolda.
Abla.
Hadi bak kıyıdan kıyıdan kenardan kenardan.
Sağ olun.
Hop oh yolun açık olsun.
Abla.
Hadi.
Abla ne yapıyorsun ya?
Hadi.
Daha gitmiş sayılmam ki. Niye döküyorsun suyu?
Canım benim. Ruhi bana bak kaskını da tak yolda. Ay şu çocuğun müdür olduğunu gördüm ya. Darısı inşallah sizin başınıza Afet Hanım, ne diyeyim?
Ben de günaydın diyeyim, sakin sakin mümkünse okuluma gideyim.
Hadi size de hadi gidin.
Hiç bana öyle bakma abla. Bunun gibi müdür olmaktansa on sene lise sonunda okumayı tercih ederim.
Ruhi.
Yalnızca Ruhi değil. Benim adım artık Genel Müdür Ruhi.
Peki o zaman bu üç sorunun cevabını istiyorum. Bir, neden bu saatte burada buluştuk? İki, e, bu motor ne? Üç, senin bu halin ne? Üçünün cevabını istiyorum Ruhi.
Ben artık bir İtalyan şirketinde General Müdür olarak işe başladım Betoş.
Bu motoru da onlar mı verdi?
Evet, aslında dört kapılı süper bir araba verdiler ama ben istemedim. Trafikten pek haz etmem biliyorsun. O yüzden bunu tercih ettim.
İtalyan şirketi ha? Vay canına.
Evet.
Peki ne iş üzerine?
Kim iş üzerinde? Ha şey, e, İtalyanlar. Bunlar İtalyanlar. Şirket İtalyan şey üzerine e, çizme. Ha, İtalya çizme. Oradan herhalde. Ama benim çok güzel böyle beyaz A dört kağıtlarım var Betoş. Böyle e, ne bileyim evraklarım var, masam var, kalemlerim var. Böyle çok presentable bir insanım artık.
Vay be. Hayırlı olsun be Ruhi. Çok çok sevindim. De şimdi benim gitmem lazım. Ben çok geciktim. Sonra uzun uzun konuşuruz.
Dur Beton. Geç kalamazsın. Bundan sonra her şeyi ben yapacağım. Senin yerine okula ben geç kalırım Betoş. Tamam mı? Sakın dert etme. Görüşürüz Betoş.